Ama daha var derse değil mi? Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Sevda Hoca geldi.
Yahu Sevda Hoca gelir gider. Kadının kendi bölümü yani. Onun fakültesi. Bu bilginin bir haber değeri yok.
Bunun bir haber değeri yok ama tıp kongresinden bir gün sonra boynu bükük bir şekilde geliyorsa bunun bir haber değeri var Neşe.
Ay çok mu üzgün?
Kongre çok mu kötü geçti?
Çok kötü geçti, çok. Ee, ben gelince anlatacağım sana. Şimdi bir işlerim var, onları halledeyim. Bir dükkana uğrayacağım. Oradan sonra hop okuldayım.
İyi tamam gel. Acildeyiz bugün, yoğun buralar, bekliyorum.
Tamam, tamam. Acile geleceğim, merak etme. Yine de acil bir şey olursa sen beni ara hemen.
Görüşürüz Neşe.
Tamam. Hadi bakalım Neşeciğim. Hepsini yaparsın, hepsine yetişirsin. Önce şu dükkana gidelim. Şu Mustafa'nın derdi neymiş bir anlayalım. Sonrasını halledeceğiz. Babacığım kolay gelsin.
Neşe, hoş geldin kızım.
Hoş bulduk. Babacığım Mustafa buralarda mı ya? Bir şey konuşacaktım da ben onunla.
Burada burada. Depoya kadar gitmişti, şimdi gelir.
Tamam. Sen rahatsız olma. Ben şu kapının önünde bekleyeceğim.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Yengem hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çay alırsın.
Alırım vallahi, çok sağ ol.
Afiyet olsun.
Neşe ne oldu? Babam aradı. Hayırdır? Bir sıkıntın var. Niye geldin?
E, var bir sıkıntı Mustafa. Ama sen söyleyeceksin onun ne olduğunu. Bir otur.
Hayırdır ne oldu?
Mustafa bak vallahi sabahtan beri işime gücüme konsantre olamıyorum. Aklım hep sende. Sen bana bir anlatsana nedir sıkıntın, ne oluyor tam olarak? Anlat gel çözelim birlikte yani.
Ya Neşem yapma Allah'ını. Mesele pilav günü. Senin de dediğin gibi.
Biliyordum işte, inan bana ben bunun böyle olduğunu biliyordum. Ama sakın üzülme Mustafa. Halledeceğiz. Bak geçtiğimiz senelerde o oldu bu oldu bir sürü aksaklıklar yaşadık ama bu sene gidiyoruz merak etme.
Yok öyle bir şey olmadı.
Nasıl olmadı Mustafa'm? Bak geçen sene arabamız Akhisar yolunda kalmadı mı? Kaldı. Ondan bir önceki sene annenlere son dakikada acil anahtar bırakmamız gerekti. Yaşandı bunlar yani.
Hayatım anlatmana gerek yok. Çok iyi hatırlıyorum da o dediğin şeyleri ben kendi kafamda uydurup hayata geçirmiş olabilirim.
Nasıl yani? Niye ki?
Çünkü Neşeciğim, bizim pilav gününde her sene adettendir bir kişi seçilir pilavcı başı olarak.
O gün bütün pilavı o dağıtır.
Allah Allah. İlk defa duydum bu pilavcı başı mevzusunu. Ee Mustafa?
E'si o kişi o gün büyük bir forsa sahip olur. Yani atıyorum pilav gününün kralı gibi.
Hı.
Ben hayatımda sadece bir kere katıldım pilav gününe. Bir kere. Şu kadarcık kalmıştı ya kazanmama, şu kadar. Ama olmadı işte. O gün bugündür de içimde ukdedir.
E takmasaydın kafaya bu kadar canım benim. Zaten sırayla olmuyor mu yani? Her pilav gününde bir tane seçiliyor. Bir noktada sıra sana gelecekti yani.
Hayır hayatım öyle değil işte. Forsu olmalı diyorum. Yani başarılı olmalı. O günkü bütün oyunları kazanmalı. O da yetmedi. İştir, kariyerdir, karizmadır. Ağzı laf yapmalı, diğerlerinden sıyrılmalı. Bir şeyler bir şeyler işte.
Ama bu söylediğin şeylerin hepsi sensin zaten Mustafa. Ya ben senden daha uygun biri olduğunu düşünmüyorum. O yüzden bu sene gideceğiz, o pilavcı başılığı alacağız.
Yok hayatım, ben kararımı verdim, gitmeyeceğim.
Gideceksin Mustafa'cığım, gideceksin ve o pilav kazanının başına sen geçeceksin. Ben vallahi Mustafa Şenbakkal'dan daha uygun bir pilavcı başı olduğunu düşünmüyorum. Gideceğiz ve pilavcı başı da sen olacaksın. Başka da sorunumuz kalmayacak.
Bir de Hakan var.
Ne Hakan'ı?
Belalım.
Belalım mı? Ay, bak korkutma beni Mustafa.
Şöyle belalım. Bu Hakan bütün lise hayatım boyunca hep benimle yarıştı. Her an, her saniye. Ben mesela sınavdan doksan iki alırdım, o doksan üç alırdı. Ben törende bayrak mı taşıyorum? O iki tane bayrak taşırdı. Herif kafayı benimle bozmuştu ya.
Ne ya bunun derdi ne peki?
Ne bileyim ben?
Ne biçim insanlar var ya. Ayıp diye bir şey var. Halledeceğiz. Bunu da halledeceğiz. Sen üzülme Mustafa.
Ya Neşe bırak Allah'ını seversen, nasıl hallediyoruz?
Şu an bilmiyorum ama bir yolunu bulacağız. Ayrıca bana bak, koca koca adamlar oldunuz. Yani bu yaştan sonra niye uğraşsın Hakan senle? Boş ver. Düşünme. Bu sene pilavcı başı sensin. Ne kadar ayıp ya.
Kimsin lan sen?
Evet. Allah Allah. Mustafa'm, canım Mustafa'm. Senin yanında Hakan kim be? Canım Mustafa'm benim. Kolay gelsin. Aa, Serdar'cığım bayağı bir geç kalmışsın işine galiba.
Yok yengem yok. Benim dükkana geçeceğim de abime bir şey sormaya geldim.
Tabii ki. Sor tabii abine de. Ee, ben de senden bir yardım isteyeceğim Serdar ya. Şu Mustafa'yı bir konuştursana. Niye gitmek istemiyor pilav gününe?
Ha Hakan yüzündendir.
Hakan tamam yani de başka bir şey var gibi geliyor bana. Hakan'ı tamam anladım. Takmış kafayı Mustafa'ya ama sanki başka bir şey daha var.
Vallahi bilmiyorum da sanmıyorum be yengem yoktur.
Var bir şey Serdar. Ben hissediyorum. Neyse ben bulacağım.
Bulursun yengem. Kesin bulursun. Yani ben daha bu yaşıma kadar senin elinden kaçan kurtulan kimseyi görmedim. Ama artık başka soru ya da sorun yoksa işime baksam olur mu? Biliyorsun ki artık iş güç sahibi.
Tabii ki. Bak tabii. Bak bak. Hepimiz işimize gücümüze bakalım.
Baba!
Hi, Neşe.
Baba sen kebap mı sipariş veriyorsun?
Vermiyorum, bakıyorum.
Babacığım sen iyi misin?
Açım Neşe, aç.
E annem hazırlamadı mı sana bir şeyler?
E, o yüzden açım zaten. Ne oldu, sen bir şey mi isteyeceksin?
Baba ya ben sana bir şey soracağım. Ya sen biliyor musun bu Mustafa'nın pilav günlerine neden gitmek istemediğini?
Tabii biliyorum kızım.
Ha ne?
Ne değil, kim?
Ha, kim?
Hakan.
Hakan. Allah Allah. Ne yapıyormuş bu Hakan?
Bilmiyorum. Bu konu açılınca Mustafa çok sinirleniyor. Bu yüzden yıllardır konuşmuyoruz bunu.
Aa, ben ilk defa duyuyorum bu Hakan meselesine sinirlendiğini.
Sen yine de duymamış ol. Aranız bozulmasın.
Tamam. Şu iyi şu.
Abilerin abisi. İki dakikan var mı? Konuşalım mı?
Hayırdır, ne oldu?
Ya ben diyorum ki acaba Aylin'le şu nişanı yapsak mı artık? Hazır annemle babam da mesleğini öğrenmişken.
Yarı öğrenmiş ki.
Evet, tamam yani yarı öğrenmişken. Kalan yarısında tak nişanda söyleriz. Bitti gitti. Kurtuluruz nasıl?
Vallahi duyduğum en saçma salak fikir derim Serdar'cığım.
Güzel. O zaman oldu bu iş.
Peki iki bayram arasına denk geliyor mu? Baktın mı?
Baktım yok, gelmiyor.
Kız seninle nişanlanmak istiyor mu? Emin misin?
<laughs> Çok komiksin abi ya.
O zaman dükkan başlasın, aileler bir tanışsın. Sonra nişanı yaparız. O ne orada?
Nerede? Abi ne yapıyorsun ya?